Negatif düşüncelerden sıyrılmanın altı yolu. Şu anda koronavirüsünden dolayı insanlar kaygılı ve endişeli. İşte bu negatif durumdan sizleri kurtaracak altı tane yol belirledim. Bunları tek tek not alın ve uygulayın. Hayatınızı negatiften pozitife çevirmiş olursunuz. Bak benden söylemesi. Nedir bunlar? Hemen veriyorum. bir. Verimli zaman geçirmeye çalışın. Virüs hepimizi eve kapattı. Aynı zamanda bize geniş bir zaman da sundu. Doğru mu değil mi? Bu durumu biz lehimize çevirebiliriz. Zaten çevirmeliyiz. Okumayı ertelediğiniz, okurum dediğiniz zaman bulamadığınız kitaplar neler? Bir çıkarın şöyle. Size katkı sağlayabilecek hayat dersi veren filmler neler var? Oturun izleyin ailecek. Aynı zamanda internette merak ettiğiniz, kendinizi geliştirme adına fırsat olarak görebileceğiniz videolar neler var? Oturun, notlar alarak izleyin onları. Ben bu dönemde öyle videolar buldum ki notlar çıkararak izledim ve çok istifade ettim. Virüs ne zaman bitecek diye sormayın. Kendimi bu dönemde nasıl geliştirebilirim diye sorun. Bu dönemi internetin sonsuz kaynaklarından istifade ederek kendinizi kişisel gelişim yolculuğuna çıkarın. Ben öyle yapıyorum. Bu dönem benim için okuma, üretme, kendimi yenileme fırsatı oldu. İnşallah sizin için de öyle olur. İki. Psikolojinizi her zamankinden daha güçlü tutun. Her tarafta virüs haberleri. Her yerden negatif, olumsuz mesajlar geliyor. Bilimsel kaynaklara bağlı kalın, olumsuz haber akışından uzak durun. Bak benden söylemesi. Ve çevrenizdekilerle, telefonla aradıklarınız, görüştüklerinizle virüs dışında konuşmaya çalışın. Aynı zamanda negatif enerji yayan insanlar varsa görüştüğünüz, konuştuğunuz o insanlarla da görüşmenizi biraz azaltın. Çünkü zaten ortam her şey negatif, çevremdeki insanlar da negatifse ben nasıl pozitif kalabilirim? Pozitif kalmaya niyet etmeden, pozitif kalma adına çaba harcamadan böyle bir ortamda pozitif kalamazsınız. Bak benden söylemesi. üç. Dünyadaki herkesin aynı konumda olduğunu da görün. Sadece sizin başınıza gelmedi ki bu. Bütün dünyayı alt üst etti bir gram virüs. Herkesin dengeleri alt üst oldu. İşleri çok iyi olan birçok sektör şu anda zor durumda. Bütün ülkeler ne yapacağını şaşırmış durumda. Şöyle düşünmemiz lazım. Herkesin hayatını olumsuz etkileyen bu kritik günler geçecek. Kalıcı değil bu. Bu bir süreç. Sadece benim başımda değil, herkesin başında bir bela ve bu bela geçecek. Bu süreçte sabretmek lazım, dua etmek lazım, psikolojini bozmamak lazım. Tamam mı?
dört. Çevrenizi düzenleyin. Aman ha, sen bu süreçte kendine dikkat et. Hiçbir şey yapmak istemeyen, yataktan bile çıkmak istemeyen bir insan haline gelme. Kalk, odanı düzenle, evini temizle, eşyaları gözden geçir, fazlalık ne varsa at gitsin ya da başkasına ver. Çünkü yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Yaşam alanını düzenlemek, düzenli tutmak bize neşe ve enerji veriyor. Bizi daha verimli hale getiriyor. Bizim daha pozitif bakmamızı sağlıyor. Onun için bunu da ihmal etmeyin. beş. Sosyal bağlantılarınızdan kopmayın. Tamam. Gidemiyor olabilirsin. Ziyaret edemiyor olabilirsin. Ama artık çağımız bilişim ve iletişim çağı. İnternet üzerinden görüntülü herkesle görüşebilirsin, sohbet edebilirsin, arayabilirsin. Mecburen evde kıssan, evde kapalı kalsan bile sen kendini eve kapatma. Ara eşi dostu, akrabalarını, görüş onlarla. Kendine bir liste yap. Görüştüğünde mutlu olduğun kimler var hayatında? Gidemediğin, şu anda görüşemediğin. Onları birer birer ara. Onlarla mutlu olduğunuz geçmişteki anılarınızı konuşun. Onlarla gelecekte neler yapacağınızı konuşun. Bu size umut, enerji ve motivasyon sağlayacaktır. Doğru mu değil mi? altı. Bağışıklığınızı güçlü tutun. Evde o negatif ortamdan dolayı iç sıkıntısıyla beraber kendinizi yemeğe vermeyin. Yediğiniz şeylere dikkat edin. Bağışıklık sisteminizi güçlendirici neler var araştırın, onları tüketmeye çalışın. Şunu unutmayın. Vücudunuz dirençsizse virüse de davetiye çıkarmış olursunuz. Bedenen de güçlü olmak için egzersiz yapın. Yediğinize ve fiziksel olarak vücudunuza dikkat ederseniz psikolojik olarak da daha güçlü olursunuz. Eğer bu altı maddeyi hayatımıza oturtursak bu geçici süreçte negatif bütün olumsuzluklardan en az etkilenerek bu süreci atlatmış oluruz. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. Katıl butonumu aktifleştirdim. Kanalıma katkı sağlamak isteyenler sağlayabilirler. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.